Şimdi arkadaşlar bu haftanın günleri biliyorsunuz e, Güneş, Ay ve beş tane gezen gök cismi üzerine yıldızlar sabittir. yedi kutsal e, tanrı, yarı tanrı, hikayeler, fanteziler, mitoloji hepsi bu bunun üzerine arkadaşlar. Bu yedi kat e, gökyüzü olayı, mitolojisi bunun üzerine şekillenmiş. Etimoloji, mitoloji, teoloji, astroteoloji, astronomi bilgisi bile bir anahtardır. O kapıyı, bu dinleri anlama kapısını açacak en güzel anahtardır bu. Bu sembolizmde anlatılan şeyler nedir? Bu dinler neden böyle, din denilen şeyler neden böyle oluşmuş? Bu hikayeler ne? Burada ne demek istiyor gibi şeyleri orada cuk diye çözeceksiniz. Yani bu. Şimdi arkadaşlar bu haftanın günleri biliyorsunuz e, Güneş, Ay ve beş tane gezen gök cismi üzerine yıldızlar sabittir. Onların e, bir şeyi yok ama eski insanların kafasına göre bu gökyüzünde sürekli gezinen şeyleri e, çözmeye çalışıyor. Tabii onlara bir hikayeler atfediyor, artık bir takım masallar fantazi dünyasına katıyor.
Birkaç sahabe Resulullah Efendimiz'e geldiler ve dediler ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, hilalin hali nedir ki önce ip gibi ince olarak doğuyor, sonra artıp büyüyor ve dolunay oluyor, sonra eksile eksile eski halini alıyor. Bir hal üzere durmuyor dediler. Sana hilalleri soruyorlar. De ki onlar, o hilaller, insanlar ve hac için vakit ölçüleridir.
Yedi kutsal e, tanrı, yarı tanrı, hikayeler, fanteziler, mitoloji hepsi bu bunun üzerine arkadaşlar. En başta en kısa otuz günde bir turunu tamamlayan ay var. Şimdi insanlar bunu böyle anlıyorlar ve çizelgeyi buna göre yapmışlar. O, o yüzden Satürn hepsini içine alan, hepsini kaplayan, yani arş-ı alanın artık şey son noktasıdır orası. Bu yedi kat e, gökyüzü olayı, mitolojisi bunun üzerine şekillenmiş. Peki bunu tamamen böyle bir uzaktan baktığımızda o büyük manzarayı görebilmemiz için ne yapacağız? Mitoloji, etimoloji, teoloji, bunları bir bütün halde inceleyerek bu büyük manzarayı göreceğiz.
Ve ondan sonra bu sembolizmde anlatılan şeyler nedir? Bu dinler neden böyle, din denilen şeyler neden böyle oluşmuş? Bu hikayeler ne? Burada ne demek istiyor gibi şeyleri orada cuk diye çözeceksiniz. Yani bu konu etimoloji, mitoloji, teoloji, astroteoloji, astronomi bilgisi bile bir anahtardır. O kapıyı, o dinleri anlama kapısını açacak en güzel anahtardır bu.
Gece ve gündüz, güneş ve ay O'nun ayetlerindendir. Eğer Allah'a ibadet etmek istiyorsanız, güneşe de aya da secde etmeyin. Onları yaratan Allah'a secde edin.